Günaydın arkadaşlar. Bugün koşu öncesi ısınma hareketlerinden bahsedeceğim biraz. Her koşudan önce mutlaka yapmamız lazım. Çünkü bu ısınma hareketleri aslında sakatlanmaların önüne geçen en büyük şey. E tabii ısınma yaptım yine de sakatlandım diyebilirsiniz, olabilir. Ama bu ısınma hareketleri sakatlanmaları azaltmaya yarıyor. Evet, ben ne yapıyorum koşu öncesi sabahları? Ee, önce elli tane yerimde koşuyorum. Böyle. iki, üç, dört, beş. Tek ayakta sayıyorum bakın. Böyle devam ediyor. Bundan elli tane yapıyorum. Sonra jumping jacks. Dizleri çekiyoruz. Bunda da yine tek ayakta sayıyoruz. kırk tane yapın bence. Sonra da arkaya. on tane squat. Lunge yapıyoruz. Lunge'da arkadaşlar bakın. Yandan yapıyorum. Ee, ayağı uzattık. Dizimiz ön parmağımızı geçmiyor. Diğer dizimiz de yere değiyor. Bilekleri ısıtalım. Bakın önce dışa doğru çeviriyorum. Sonra içe doğru çeviriyorum. Bunları hep biraz daha fazla yapın. Ben şimdi göstermek için kısa kısa yapıyorum. Diğer bileğe yaptım. Evet, şimdi bilekleri öne ve arkaya. Şöyle bir yere saplayın bileğinizi, ayağınızın baş parmağı, baş ucunu ve öne geri. Bak. Evet, bunlardan da onar tane yapın. En az. Yani önde sayacak şekilde bir, iki diye. Ayak, ayağı, önce sağ ayağı, sol ayağı fark etmez. Öne geriye on tane yine atalım. Sonra diğer ayak.
Sağ ayak. Bu kez yana. Şu hareket. Olduğunuz yerde de yapabilirsiniz. Biraz öne geri gidebilirsiniz. Evet. Biraz kolları yapalım. Bakın. Böyle bir en az otuz saniye ama mümkünse bir dakika civarında durun. İyice bir açılsın. Arka kaslarımız, tendonlarımız, bağlarımız. Sonra şu hareket. Bakın. Bir dizim bükülü, diğeri sert ve arkaya ittiriyorum. Parmak uçlarımı çekiyorum. Bunda da en az otuz saniye. Bu tendonları iyice gerilmesini, esnemesini sağlıyor. Ben şu hareketi de çok seviyorum. Bu da harika. Ayakta olması. Gördüğünüz gibi çok uzun değil. Koşmaya başlamadan önce bir beş dakikanızı ayırın buna. Emin olun faydasını görürsünüz, zararını görmezsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Isınmaya ve esnemeye her zaman zaman ayırın. Görüşürüz.